Kaçla indiriyor CORDİ?
İndirmiyor abi, alıyorum oyunu bir dur.
Oğlum aldım aldım.
Oğlum gönderdim diyor adam sana.
Yollamış yollamış.
Yok yok gelmedi, hata olmuştur, hallediyorum.
Ekranı açsana. Ekranı aç ekranı.
Sen bir ekranı aç. Senin I Q'da problemler var, yardımcı olalım.
Ya. Ya bak açarım yoksa yoksa
Aç aç sen.
Aç aç
Aç.
yoksa bir dakika,
aç aç sen.
Aç
Aç.
yoksa ne
Aç aslan.
aç aç.
yapacaksınız? Yoksa ne
Aç.
Aç aç.
yapacaksınız?
Aç.
Yoksa ne yapacaksınız?
Aç aç.
Tamam yok.
Yoksa bir daha yollayacağım. Aç.
Hayır bir dakika, haklı olduğumu görünce bana ne diyeceksiniz?
Aç. Ya sen bir açsana.
Özür dilerim diyecek misiniz?
Biz malız diyeceğiz. Evet biz malız, senden özür diliyoruz diyeceğiz.
Derim ben.
Böyle yalayacağız seni.
Bak şimdi.
Tamam şimdi CORDİ orada tık bekleyen hediyeler var bak yukarıda. Sik kafası aptal mal.
Bekleyen hediyeleri yarrak kafası bas o yukarıdaki sağ üstteki ikinciye.
Bana dediniz ki bak.
Beyinsiz.
Onu
Bak bana dediniz ki
Gerizekalı moron.
şimdi kabul et.
bildirimlere tıkla.
Aptal.
Ve şimdi de ki sizden çok özür diliyorum.
Hani açılmıyor. Hani yok burada bir şey. Yok burada bir şey.
Sizden şu tıkla tıklamıyorsun. Tıklamıyorsun.
Tıklıyorum bak bak bu neyin sesi bak bu neyin sesi.
Tık, tıklamıyorsun.
<laughs> Bu neyin sesi bak bu neyin sesi. Neye basıyorum ben şu an?
Mouse'unun bağlamamışsındır sen amına koyayım. Sen mouse'unu bağlamamışsındır.
<laughs> Ha yersin sen.
Şu Steam'ini aç kapat, beni deli etme.
Sizin söylediğiniz yerde yoktu ve tıklıyorum açılmıyor. Çıkarsam geri giremem.
Ni- niye niye?
Niye?
Niye? <laughs> Abi nasıl bir çocuk?
Steam Guard'ım yok.
Ya.
Allah'ım çıldıracağım.
Nasıl lan?
<laughs> Dur bir komple görev yöneticisinden kapat.
<laughs> Hayır öyle yapma, giremezsin o zaman.
Şöyle yapacağım. Yok yok bir dakika.
Bu
Hay Allah'ım ya.
nasıl bir bilgisayar? Bu bilgisayarın günde beş kere kapanması normal amına koyayım.
<laughs> Oğlum bilgisi ma- masa üstünde boş yer yok.
Masaüstü ne kadar kalabalık öyle.
Ulan ben iki tane oyun yapıyorum şu an, masa üstünde altı tane dosya var. Ne var orada acaba? Çok merak ediyorum.
Yayına gösterme.
Neyi?
CORDİ'nin yeni, yeni rap parçası falan var CORDİ'nin.
Ekranımı yayınıma gösterme.
Şu indirmeni bir kapat. Heh. Bekle şimdi, büyüt bunu.
Kapattım kapattım. Bak
Hah bak biri hediye
Heh.
şimdi geldi,
yollamış diyor.
O.
Ay ha.
gördünüz mü? Az önce yoktu.
Hayır zaten vardı. Al orada da vardı.
Konuşmayacaksın.
Vardı.
Konuş şimdi, bizden özür dile.
Bak az önce yoktu.
Bak bizden bizden ne?
Bana gerçekten özür borçlusunuz şu anda. Arkadaşlar bak şimdi güzel abicim.
Vardı orada hediye diyordu ya.
Az önce burada bir yeni hediye yazısı yoktu. Bekleyen bildirimlere tıkladım. Orada da yoktu. Aşağıda hediyeleriniz, bekleyen hediyeleriniz kısmında vardı sadece.
Fark etmez. Sana hediyeyi bir kez yolladım. O yolladığım andan itibaren sende o hediye vardı. Senin beceriksizliğinden dolayı ya da
Ben de dedim ki bak buglanmış dedim size.
Aynen öyle.
Bende görünmüyor dedim. Siz
Yo hiç öyle bir şey demedim.
İndir indir.
dediniz ki hayır öyle bir şey yok.
şu
İnternette gidiyor, internette
Ben
alttaki
İndirmeye başla
gidiyor.
şu
benle
indirmeye.
alttaki counter'ı durdur. Heh.
Onu indir şimdi.
durdurdum ya abi, görmüyor musun?
Yeni şimdi kebabı indir.
Kebabı indir.
Aç kütüphane.
Benle kebap oynamak isteyen var mı? Chatten yeni arkadaşlara ihtiyacım var.
Ke- ke- <laughs> kebap, kebap yaz oraya. Kebap yaz, yükle onu.
Bak yerim bak bak bunları <laughs> idare ediyorum.
O Oğlum Seagate'e kursaydın ya bir buçuk terabayt diyor.
<laughs> Sürünüyorum.
O çok yavaş çalışıyor kanka. Şimdi yayında bir şey gecikecek. Benim yüzümden oyuna giremeyeceksin.
Yo estağfurullah ya.
Yine bana söyleyeceksin.
Ne zaman öyle bir şey olmuş ya?
Canın sağ olsun.
Hep, hep böyle oluyor çünkü. Ben baskı altında yaşayamam.
Ha.
Ekipte eskiden bir tane salak vardı, hatırlıyor musunuz? Grounded oynayacaktık falan, girememiştik onun yüzünden.
O da Fulundar'ın hatasıydı.
Lan oğlum resmen iki tane Warband yükleyen adam vardı oğlum.
Harbi ya, iki tane warband.
Orada da sen de yapamadın.
Ya siktir lan. A, ihtimal bile veremedim iki tane Warband yüklediğime. Onu da ben fark ettim.
E ben de veremedim, ne bileyim.
<laughs> Yükleyen sensin Keko.
Hayır ya. Abi.